Derbide Kadıköy'de Kartal yüksekten uçtu. Beşiktaş Fenerbahçe'yi deplasmanda dört iki gibi farklı bir skorla mağlup ederek adeta şampiyonluk yarışında ben de varım dedi. Ve Fenerbahçe bu sezon oynadığı dördüncü büyük maçtan da derbiden de üçüncü mağlubiyetini almış oldu. Birçok hikayeyi barındıran bir derbi oldu. İnanılmaz yani, gitti geldi ama maçın kırılma noktası e, ikinci yarıda Enner Valencia'nın ka- ikinci, kaçırdığı penaltıydı. İkinci kaçırdığı penaltıydı. Ve Beşiktaş muhteşem bir performans özellikle Nathan Redmond'dan geldi. Maçı değerlendiriyoruz değerli futbol severler. Maç aslında e, sert başladı. Fenerbahçe'nin özellikle ön alandaki baskı ve presiyle başladı. Fenerbahçe e, daha çok istekli ve rakip e, Beşiktaş'ı kendi yarı alanına hapseden bir oyun oynadı. Fenerbahçe üstün olan taraftı. E, pozisyonlara ama girmekte, üretkenlikte zorlanıyordu ama üstün olan taraf Fenerbahçe'ydi. Özellikle sol kanatta yapılan pres ve baskı Beşiktaş'ı kendi yarı alanından çok zor şekilde çıkarıyordu. Ama özellikle Gedson, Ghezzal ve Onur Bulut gibi oyuncuları sayesinde Beşiktaş oyunda kıpırdanmalar yaşıyordu ve Fenerbahçe karşısında etkili olmaya çalışıyordu. Fenerbahçe özellikle Arda Güler'in oyunda sorumluluk aldığı, iyi bir performans gösterdiği bir dönem yaşadı ki ilk yarıda muhteşem bir performans çıkardı Arda. Takımın en iyisiydi ki şüphesiz ve takımına da zaten penaltıyı kazandırdı ama çok tartışılır bir penaltı. Ama muhteşem hareketlerle geldi Arda Güler ve e, Enner Valencia da bu sezon yirmi altıncı golünü attı Süper Lig'de. E, ilk, ilk yarı e, bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sonuçlandı ama ilk yarıda daha çok üstün olan taraf Fenerbahçe'ydi. Ama savunma anlamında da Samet Akaydın'ın iyi performansı vardı. Ama Beşiktaş'ta e, kendi yarı sahasında kapanmıştı. Hapsolmuştu resmen. İkinci yarıda Redmond hamlesi e, Beşiktaş'ı e, e, adeta maçın kırılma hamlesi oldu ama e, Ort- Enner Valencia'nın e, karşı karşıya kaldığı pozisyonda Wellington'un müdahalesi yerde kalması ve Wellington ikinci sarıdan kırmızı kırdı. Bir de Fenerbahçe'nin üstüne penaltı kazanması sonucu ikinci gol şansından Enner Valencia yararlanamadı ve maçın belki de dönüm noktası o oldu. Redmond e, muhteşem performansını ortaya çıkarmaya başladı. Önce sağ kanattan yapılan bir orta, Cenk'in kafa golü. Ardından derinlemesine harika bir ara pası ve Cenk'in karşı karşıya bulduğu golle Beşiktaş on kişiyle öne geçti. O iki birden sonra Fenerbahçe daha çok açılan taraftı. Daha çok yüklenen yine taraftı. Ama Beşiktaş'ın kapanması, e, Mert'in de performansı skor anlamında etkili oldu. Ve günün adamı Redmond muhteşem bir golle adeta maçın fişini çekti. Fenerbahçe'nin gardını iyicene düşürdü.
Ve Aboubakar'ın golü de e, Beşik, maçın Beşiktaş adına son golü oldu ki Aboubakar da bu sezon geldikten sonra muhteşem bir performans ortaya koyuyor. Beşiktaş bugün e, İrfan Can Kahveci'nin attığı golde maçın skorunu tayin etti. Beşiktaş bugün Şenol Güneş riski alıp sonucu alan taraftı. Ama on kişiyle bunu yaptı Beşiktaş ve son üç sezonda Kadıköy'de oynadığı üçüncü üç maçtan iki galibiyet Beşiktaş Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe karşısında son üç maçtan iki galibiyet çıkarmış oldu ve bunu da dört gollü bir galibiyetle elde etmiş oldu ve yine gol atan bir Aboubakar vardı ama Nathan Redmond Premier Lig sevi- gerçekten Premier Lig'den geldiğini belli eden muhteşem bir top, harika bir futbol oynadı. Bugün Fenerbahçe adına Arda Güler maçın en iyisi de ama Fenerbahçe özellikle İkin, penaltıdan kaçan e, kaçan ikinci penaltı maçın kırılma anıydı. Fenerbahçe bugün gerçekten de e, oyun anlamında belki de ilk yarıda iyiydi. İkinci yarıda fena diyemez diyemeyiz ama e, Beşiktaş bugün riski alıp sonucu alan taraftı değerli futbol severler. Bugünkü maçta Nathan Redmond maçın adamı oldu. E, Tayyip Talha Sunuç ilk yarıda sakatlık yaşamıştı. Onda çapraz bağları koptu. E, Tayyip Talha'ya da geçmiş olsun. Ve Beşiktaş karşısında e, Fenerbahçe yine istediğini alamadı. Üçlü stoperle başlamıştı. Yine Jesus ve maçta yoktu. Yardımcısı vardı João de Deus. Ee, ama yine üçlü stoperden olumsuz dönüş aldı Jorge Jesus. Fenerbahçe'nin bu sezon e, büyük maçlardaki hizmeti devam ediyor ama bu kadar ağır bir şekilde son yıllarda üstünlüğünü kaybeden bir Fenerbahçe var Kadıköy'de. Ee, bir diğer yorum videomuzda Beşiktaş, Fenerbahçe Beşiktaş maçı ile ilgili diğer yorum videomuzda tekrar birlikte olacağız.